Fırlatmadan önce konuya ilişkin açıklamamı yapmadan önce şunu da söylemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün yine insanlar bir şey istiyorlar. İşlerini, geleceklerini istiyorlar. Şunu değil. Eğer varsa bir suçları ya da işledilerse bir suç, hukuk önünde kimse hesap vermekten kaçmıyor. Hiçbir zaman da kaçmadık. Ancak olmayan ya da suç yaratmaya çalışan girişimlerin, hukuk dışı girişimlerin artık son bulması gerektiğini ifade ediyorum. Konuya ilişkin basın açıklamasını yapmak üzere Eğitim Sen Şube Mali Sekreteri Olgun Cem Yıldız'ı buraya davet ediyorum.
Sadece muktedire yakın olmayı kendinde bir vasıf olarak görenlerin konuşmasını, ver mehteri şovlarıyla toplumu sığ bir ideolojik propagandayla teslim almayı arzuluyorlar. Demokrasi, bilimi çıkarıp siyasal İslam anlayışına hizmet eden eklemeler yapıyorlar. Buradan haykırıyoruz. Laik, demokratik, bilimsel ve çocuk haklarına, pedagojisine uygun bir eğitimi bu topraklarda var kılacağız, yeşerteceğiz. Böylesi bir tabloda OHAL ve KHK'lar ile haksız ve hukuksuz biçimde ihraç edilen, işsiz bırakılan 100 binin üzerinde insanı ve ailelerini açlıkla terbiye etmeyi, sahip oldukları gücün karşısında boyun eğmeyi hedefliyorlar.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Yüreğinize sağlık.